Tutankamon'u yok. Horemheb yok.
Tutankamon'la Seti vardı. Seti 1. Bunlar open'lar. Bu haritadaki.
Şuraya bak. Şeyde.
Çoğu kısmı kapalı olabilir. Bu da genel liste. Bu daha kalabalık. Şu harita bakınca ikisi de aynı gibi mi?
Bu açık olanları gösteriyor. Burada açılacak olanları da gösteriyor.
Bunda hepsi değil mi? Ha. Evet, şu an Luxor'dayız. Krallar Vadisi'ndeyiz. Dün Giza'daydık. Buraya Go Bus'la geldik değil mi?
Evet.
Nasıldı? Memnun musun Go Bus yolculuğundan?
Yani
Kötü değildi.
yani bir tek mola sıkmalı giriş sıkıntılıydı.
Bir mola yeri vardı, evet. Fazla esmer insan vardı. Bir korktuk, bir de geç saatte oralardan geçti. Çok bilemedik nasıl yapacağımızı. Ama saate uydu yani. Giza'dan 10'da kalkıyordu. Bir yarım saat rötar yaptı. 10.30'da kalktı. Sabah da 8.30 gibi buralarda oldu. Buna girebiliyor muyuz?
Bence buraya girebiliyor muyuz?
Gel biz şöyle bir yürüyüş atalım Septah'a bakalım. Bir yandan Krallar Vadisi'ne geçiyoruz. Sınırlı sayıda bilet alınıyor. Bir 3 geçiş yeri. Bir de ekstra Tutankamon, Ramses 5-6 gibi.
Aha, bakan adam gitmiş, hadi gidelim.
Ha gel. Şimdi boş girişli bir yer bulduk.
Beleş.
Birinin daha mezarına giriyoruz bakalım. Numara 4. Neydi adı?
Sapta.
Saptah.
Ama buradan camlamış.
Ya bir şey değil mi? Bazıları böyle serbest olabilir. Hani çünkü bunun adı yoktu o şeyde. Şey olsa ayrı satılırdı. Luxor'da da mesela Kahire'deki gibi o ısrarcılık devam ediyor. Otobüsten inince hemen taksi, taksi, taksi. Ekstradan mesela bagajlar arabada duruyordu. <laughs> Biri tırmanmış oraya, bagajların oraya. Aşağı verirken tips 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 diye dalıyor. Dışarıdan bir hemen otobüsü durdu. Yani çok biz de göremeyeceğimiz şeyler de olabiliyor ısrarcılıkta. Burada Uber geçmiyor. Daha çok InDrive. Onu kullanarak geldik.
We don't have, I guess.
Where from?
From Turkey. I guess we finalized.
Finish.
Haha, yeah. We found it as an extra.
Finish? 1, 2, 3, finish.
Aha.
Ah, we don't know.
Where girl?
So we can only
Yeah, I think
Return.
visit three.
3, finito.
Ah, okay, so
okay. Aha. Okay, we can go on that direction.
خلاص. Okay.
On that direction. <laughs> Okay.
thank you.
Something for you.
Thank you.
Something for you.
Hı?
Something for you.
Ha, şey istiyor.
Ne?
Para istiyor.
Sigara falan mı istiyorsun?
Something.
Something. He is the patron.
No, I'm not the patron.
<laughs>
I'm not the patron.
He's the boss.
No, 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 not the boss.
No cigarette. Something, something. Money, small.
Money, money.
Money'e gerek var mı? Money görme.
Bence böyle bilmiyorum çıkalım.
Ha? İçeriği görme. Şu bayağı geldik zaten, bir şey yok.
Evet.
Certificate go to. Something. No, no cigarette, no cigarette.
Take it out. Ah.
Okay, this is enough.
Small. No,
Okay. Tamam. İyi, pazarlıklarla iki sigara değil de 20 pound'a bir yer daha açtık kendimize. Geçiş kapısı. Kimi göreceğimizi bilmiyoruz. <laughs> Tursuz geziyoruz bugün. Samta. Gezelim bakalım Samta. Bayağı da yaklaşmıştık Samta. Bu yaptıkları malzeme daha çok dışarıdan etkilerden korusun diye. Önce gördüklerimiz onlar oluyor. İçinde bir kefen daha oluyor. Onun içinde mumyaları koyuyor. Burada fazla dekorasyon yok diğerlerindeki gibi.
Buradaki heykeller gitmiş herhalde.
Belki ondan ücretsiz oluyor da olabilir.
Bir şeyler varmış. Ya da kırılmış üstü.
Buralarda değil mi? Yerlerinde.
Bence heykel varmış biraz şey. Mesela bunda olmayabilir gündür.
Burada büyük ihtimal hazinesi falan duruyor olması lazım bizim etrafında bulduğumuz yerde.
Duvarlarda da şeyler varmış, onlar da gitmiş.
Buraya tahribata uğramış ya da çok fazla süslü değil. Mesela bu alt tarafı falan ya da belki kazılmamış, diğerleri kadar böyle renkli gözükmüyor. Bro, the closing time is 4.
no.
Closing time is 4, right?
Four. Yeah.
Okay. It's the ending time. Okay, thank you. Evet, Asvan'da çıkarılan granitten yapılan.
Bu krallar mezarlığının kapanış saati kış zamanında 4'müş. Yaz zamanında 5'te kapatıyorlarmış.
Şimdi kapatıyormuş mu?
Çıkalım bakalım üstümüze kapatmadan. Böyle bir kapı.
Tam o yüzden 7'de yoktu. Kapatmaya girmiş.
Ha, aşağıdan insanları almaya. Olabilir.
O da zor iş ya. Aşağı iniyorsun, sürekli yenisi gelecek yani.
Aynen. Ha, şimdi aynen bazısı da aşağıda duruyor. Bir de hani ilk girdiğimiz 3, biz bilmiyorum yanlış mı yaptık doğru mu yaptık. 3 tane de geçiyordu biletimiz. Ama içeride kaç mezar var bilmiyorduk. Sıradan <laughs> gördüğümüze girdik 3 tane ama şimdi ekstralar çıktı, burada 4 var. İleride bir tane Ramses 3 vardı. Onlara girmemiş bulunduk. Mesela direkt içeride havalandırması çok fena olanlar da var. Yani daha çok böyle sauna gibi, hamam gibi ya da spor salonu gibi.
Bu bence kalabalık olmasıyla alakalı.
Evet, bir de bir anda içeriye çok kişi de giriyor, ondan da olabilir. Bu gördüğümüz mesela biraz daha camlı, böyle görmemiştik. Korumalı gibi olan. Tamamlanmamış olabilir mi? Ama ticket istiyor, o zaman tamamlanmıştır da. Şöyle çıkışa geldik. Çıkışta da böyle bir manzaraya çıkıyoruz.
İçeriden geldi.
İyi spor yapacağız bakalım. Bugün adımımız kaç olacak?
Önce spora geçeceğiz zaten.
Dönünce de spor salonları bizi bekler.
Bir tur spora başlamış gibi oldu.
Şöyle bir manzarada. <coughs> Da.
Tamam.
Burada kim varmış? KV14 Setmacht.
Here, open. Open here.
Open. We don't have ticket for this.
Put here together here. The best king queen here. This here for third king and queen.
It is free or
No, this 14.
$14.
Yeah.
Aha.
14, number 14. Number 14.
Ha, number 14. Aha.
Okay, thank you.
Okay?
Thank you. Thank you. Anlaştık mı? Anlaşamadık bence.
Yok, 14 dolar çok değil mi?
14 numara dedi ama. Numarası 14 dedi. Açık dedi.
Yok, 14 dolar dedi.
KV 14 yazıyordu ya.
Ben anlamadım. İstersen
The number 14 dedi.
ben parasını 14 dolar diye anladım.
İkisi denk gelmez herhalde. Parasına göre numaralandırma. Ayıp olur.
Burada bitiyor.
Firavun kıskanır. Burada da KV 15 var. Seti 2.
Geçiş yokmuş ya şu an.
Aynen, buradan döneceğiz. Korunaklı yapmışlar.
Ya bunlara bilmiyorum bileti nasıl alacaktık onu çözemedik de. Geç saatte geldik göremedik ama burada da seti 2 varmış. Buna da girmeden devam edeceğiz.
İşte iki tane seçmemiz gerekiyor. Biz bir tane seçtik. Mesela bunları da seçebilirmişiz.
Şimdi 3 seçtik. Bunları görmek için nasıl olacaktı? Bir daha mı 3 seçmelik alacaktık?
Aynen.
Ha 3 3 3 öyle mi seçtiriyor acaba?
Büyük ihtimalle.
Giriş alanı artı 3 bilet dahil falan gibi diyor.
Yani o biletten ikişer tane alsaydık 6 tane giriş hakkımız olacak.
Aynen 2. Ha sıfırlayınca bir daha alacaktık. Doğru bak, en mantıklısı o.
Aynen.
Öyle olunca tanesi ne 200 gibi 250 gibi ayırıyor. O diğer tarafa da yürüyelim mi? Spor olur spor.
Bakalım şimdi.
Uyurken öyle demiyordun.
Hı?
<laughs> Uyurken öyle demiyordun.
Lan en çok sen uyudun.
Hadi lan geç yattım. Ya geç çıktık ama bilmem dinlenmek de lazım ya. 2-3 gündür çok koşturuyoruz.
İşte son koşturma günümüz olacaktı bu da. Ne güzel bitirecektik her şeyi.
Ya daha yarın balon yaparsak falan ona da sabahından koşturacağız.
Ama sen koşturacaksın, ben yapmayacağım.
Akşamdan da. Ben koşturacağım o zaman, kendimi düşündüm.
Ya ben uyuyacağım. Sen gelir uyandırırsın beni, kahvaltı yapar çıkarız.
Şu yol geçiyor mudur?
Yok. Ha bilmiyorum, bakalım.
Şş, kapalı gibi ama kanki. Tekrar buraya döneceğiz sanki.
Böyle merdiven çıkıyor. Şuradan görürüz ya. En kötü şu bankta otururuz.
İyi hadi gel. <laughs> Kovulana kadar buradayız. Kamerayla takip ediyorlar herhalde, unutmazlar bizi içeri. King of Volley. Mantıklı. Mısır zamanın bir döneminde fakirleşiyor. İşte fakirleştiği dönemlerde de insanlar ne bulursa yağmalamak istiyor, çalmak istiyor, almak istiyor. Öyle olunca bu firavunlar, krallar tabii hazineleriyle gömülüyor. Değerli şeyler de var. Bir şekilde yağmalanmaya çalışıyorlar. O sebepten böyle bir yer inşa ediyorlar. Çok çok büyük ihtimal buralara ulaşım çok zor. Ya da böyle bir girişi var, belki hiç yok falan. Hani kaç kişi biliyor onu da bilemeyiz tabii. Ama ya buraya bir şey yağmalamaya gelmek zor. O yüzden mezarlık gibi herkesi buraya ayarlamışlar. Mantıklı mı? Mantıklı.
Burası da yeni mezarın girişi ama bilmiyorum.
Orada kim varmış?
Ben şurada oturmaya karar verdim.
KV26 yazıyordu. Baksana şimdi bunu <laughs> nasıl gelip de çalacaklar.
Koridorun yok mu?
KV31. Ha yo, onlar şöyle. Kapı kapı.
Bence bunlar şeyleri hep kapatmış olabilirler girişlerini. Mesela bak giriş böyle ya.
Aha.
Oydu oydu yaptı, sonra üstünü kapattı.
Girişini değil mi?
Aha.
Şu da öyle. KV31 aynı bunun gibi.
O yüzden bulunmamış olabilir.
Buradan mola verelim. Ramses 2'yi ararken Tutmes'i bulduk. Aa, ha ip varmış ya. İp varmış. Şu olay hoşuma gitti de ip varmış.
Tam 50 sene vermiş. Büyük bir tane de kapı var.
Ha, Ramses 2 yazmış zaten. Aynen. Ramses 2'ye giremedik. Tutankamon'un yanı belki ileride gelir.
Burası olabilir. KV7.
تمام.
Is tamam means oh, sorry.
تمام. تمام it means okay.
Say.
حسين. ماشي. الحسين فين؟ اللي على الكورنيش. اه، الهيلتون، ايوه في الكرنك. اه اه، تمام، في الكرنك يعني. تمام، ماشي، جميل، ماشي، خلاص ماشي. هرن عليك وانا هناك، انا معايا الزباين اللي هم دول بتاعين ليه، موديهم المطعم ده، موديهم معبد Luxor. تمام. مرحبا. لا، خلاص ماشي، هنتابعك. انا لسه دلوقتي في الجورنة، هذا هناخد الكوبري ونشوف ايه. ايوه، ايوه، النزله العادية دي بتاعت الزانية. تمام.